Selamünaleyküm. Merhaba değerli halkımız, değerli insanlar. Bakın 15 yıldır ülkede faili meçhul cinayetleri anlatıyorum. Savaş Şen, Kastamonlu, çocuk anlatıyor, Kastamonu az daha böyle. Binlerce insan öldürdük diyor. Domuz bağlarına bağladık Hizb-i Şeytan'la diyor. Derin donduruculara koyduk öldürdük. Sivil halk öldürmüşler. 12 yaşında çocuğun başı kesilmiş ya. Yok mu bir tane şerefli, namuslu hakim? Yok mu şerefli bir tane cumhurbaşkanı? Yok mu şerefli bir tane başbakan? Yok mu şerefli bir tane genelkurmay başkanınız, bu işin üzerine gitmiyorsunuz? Niye katilleri saklıyorsunuz? Bu kadar pislik anlatıyorum. Ortada resimler var, deliller var. Bu katiller hepsi kravat takmış teröristler. Ankara'da biri milletvekili olmuş, biri başbakan yardımcısı olmuş. Bunları niye gizliyorsunuz hemşerim? Ben vatandaş olarak artık bu hukuka nasıl güvenmemi bekliyorsun? Elimde belgeler var, resimler var. Bir sürü faili meçhul cinayetler işlemişsiniz. Milletin psikolojisini alt üst ettiniz. Sivil halk öldürmüş hemşerim, sivil halk. 75 yaşındaki dede, ak sakallı dedeyi yere yatırmışlar, başını kesiyorlar. Kulak kesmişler, burun kesmişler, kol kesmişler, göz çıkarıp resim çekmişler. Yahu cinnet geçirtmişler millete ya. Siz nasıl böyle canavarlaştınız? Nerede bu insanlık? Nerede hukuk? Bu dosyalar gizli mi kalsın? Hep sümer altı mı olsun? Vatandaşın öldürenler ceplerine kar mı kalsın? Niye bu dosyaların üzerine gitmiyorsunuz? Bu kadar pislik anlatıyor. Savaş Şen yaşıyor. Onu da öldüreceksiniz belki. Deliller kaybolsun diye. Kastamonu az daha böyle anlatıyor. Getirin beni Savaş Şen'e yüzleştirin. Bütün kamuoyu, bütün dünya mahkemeleri, bütün kameralar karşısında bunların hesabını sorarım. Turgut Özal'ın katillerini söylüyorum. O kadar Tayyip kasaları, Yeşil Dağlar, binlerce adam öldürdük. Bidonlara koyduk, üstüne beton döktük, denizlere attık. Mikserlerde çektik, kıyma yaptık. Karayollarına zifte karıştırdık, beton yaptık. Ya Allahsızsınız ya, sizde din, iman yok ya, siz insan değilsiniz. Bu kadar dosya anlatıyorum ben, kimsede tık yok. Bir tane hakim, savcı, şerefli bir tane yönetici çıkıp bununla ilgili dosya açmıyor. Ne oldu size böyle ya? Hukuk mu var ülkede? Yaptığınız her şey kirli, kanlı eylemlerle ülkeyi yönetiyorsunuz.